Kızlarda bakalım, kızlarda kim?
Bakalım kızlarda şampiyon kim olacak?
Evet.
Ne oldu, ağlıyor mu?
Evet.
Gel bakalım, gel. Gel. Gelmeyeceksin mi?
Evet. Gel bakalım. Sen de gel bakayım. Gel.
Çocuklar, çocuklar ben de yaparsanız o zaman çıkamazsınız. Tıp diyeyim bakalım. Tıp.
Gel.
Sessiz böyle.
Yahu bu çocuk, bu çocuklar da, bu çocuklar da kınalı kınalı geldi. Safa gel bakayım.
Oh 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 oh.
Aliye. Bu ne ya? Ha, kardeşin adını yazdırdın oraya. Ha. Peki senin adın ne? Melike, kaç yaşındasın? Yahu buna, buna soracağız. On. Senin adın ne? Adila. Kaç yaşındasın?
Üç, beş, yedi.
Dur ya dur, geçen sene yediydi herhalde, bu sene sekiz olur. Senin? Kaç yaşındasın? Senin adın ne? Evet. Tamam. Çocuklar podyumdan iner misiniz? Şimdi hazır mıyız?
Tamam.
Hazır. Hep beraber sayıyoruz.
Aşağı gelin bakalım böyle aşağı aşağı.
Beş, dört, üç, iki.
Sandalye eksik Karagöz burada, sandalye eksik.
Yahu sandalyemizi kim almış?
Baksana orada birisi oturmuş bile sandalyeye.
Yahu.
Getir getir.
Çekin önünde durun. Önünde durun hadi. Elinize basarlar bak. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Üç, iki, bir,
Çocuklar geriye gidiyoruz. Geriye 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 geriye.
sıfır.
Geriye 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 geriye.
Çok kenar oldu.
Evet. Hadi bakalım alkışlayın.
Hadi hep beraber. Büyükler unuttunuz mu yine?
Düt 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 dürü dürü düt.
Rüzgar eser deli deli, akar gözlerimin seli, dolaşırsan türlü deli. Bu sonradan oturdu. Gel, gel, gel. Senin adın neydi? Hadi ya, evet. Buna ne diyoruz çocuklar? Bakalım kim öğrenmiş? Güle güle. Evet. Hazır. Başla.
Hoppala hadi bakalım çocuklar.
Suratla. Bu sonradan oturdu.
Allah Allah. Gel ya gel. Sana ne diyelim o zaman?
Kalk ayağa bak. Kalk.
Bay bay mı diyelim? Hadi o zaman bay bay. Kalkın bakalım çocuklar. Finale geldik. Bakalım kim kazanacak. Kazanacak mısın? Evet. Sen? Bilmiyorsun. Ya hadi bakalım o zaman kim kazanacak? Sayıyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Hoppala.
Çekirgeyiz.
Ya ne çabuk bitirdiniz siz. Ama bir tanesi kazandı, bir tanesi de yenildi değil mi? Bu da bir yarışma. Sana ne diyoruz o zaman? Bay bay az önce dedik. Buna Almanca diyelim. Almanca bilen var mı? Tschüss. Evet ve burada bir birincimiz var.
Evet.
Oo, şampiyonumuz var burada.
Evet.
Şampiyonumuz var burada. Çocuklar aman aman.
iki bin on bir.
Gözlerinizi açın, kulaklarınızı açın, iyi dinleyin.
iki bin on bir. yirmi üç Nisan şenlikleri. Demboz, sandalye kapma, kızlarda birinci mi?
Birincimiz. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz ve kupasını böyle veriyoruz buna. Yavaş yavaş iniyorsun. Çok güzel.
Şimdi bakalım kimler komik dans yapıyor? Kimler komik dans yapmasını biliyor? Sen, sen, bir de sen.
Bir bakalım.
Gel bakalım. Bir de. Ya sen de gel bakalım.
Hmm.
Gel, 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 gel. Gel.
Çık çık çık. Evet, böyle ön tarafa gel.
İsimlerini bir öğren.
Evet. Adın ne senin?
İsimlerini bir öğren.
İsmail Berat. Berat. Sümeyye.
Tamam. Çocuklar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Damat alayım.
Biliyor musun? Ne? Stop dans. Stop dansı biliyor musunuz hepiniz?
Evet.
Tamam, çok güzel o zaman. Şimdi müzik gelecek. Ondan sonra böyle deli deli hareketler yapmanız lazım. Çok çok oynamanız lazım böyle. Ve müzik durduğunda donacaksınız, tamam? Böyle.
Hazır. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Başla.
Oynuyoruz. Hoppala. Oyna bakalım. Evet.
Evet. Bu kız ama başka türlü takılıyor. Serbest takılıyor.
Evet. O da öyle oynuyor demek ki.
Evet. O zaman bunu gönderelim.
Öyle mi? Yenildi mi? Bir deneme diyelim.
Bir daha. Hadi bakalım.
Şimdi başlıyor. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Başla.
Oyna bakalım. Evet, çok güzel.
Devam et.
Çok güzel. Hadi bakalım. <laughs> Şunlara bakın ya. Bana bakmayın oraya.
Başla.
Tamam. Bak bak yok, ondan sonra yeniliyorsun ha bakan.
Başla.
Devam et hadi bakalım.
Aç kapı.
Gülüyor, bu gülüyor, bu gülüyor, bu da gülüyor.
İkisi de evet.
İkisi de, ikisi de gülüyor.
Gönderiyoruz.
Bunlara ne diyoruz? Güle güle.
Hazır, başla.
Gelin bakalım öne.
Bunu da gönderiyoruz. Bu hiç dans falan yapmıyor. Böyle bakıyor herkes.
Öyle mi? Gel o zaman.
Bunu da gönder.
Sen de yeniliyorsun. Aşağı yavaş.
Bence bu ikisi de güzel yapıyor. İkisini de kazandıralım.
Öyle mi?
Evet.
E, gel o zaman, ikiniz de kazandınız.
Sandalye. Dur sandalyeye çıkaralım. Herkes görsün onları.
Şöyle gelin bakalım.
Çık bakayım sandalyeye.
Çık bakalım sandalyeye. Evet, hediyelerini al o zaman Karagöz. Evet çocuklar, aman aman iyi dinleyin. Aman aman iyi dinleyin.
Evet.
Ebeler, dedeler, teyzeler, amcalar, dayılar, halalar.
Hacı Cavcav bu, bu, bu erkek.
Burada kim var biliyor musunuz? Biliyor musunuz kimler var burada? İki tane şampiyonumuz var. Ve ne şampiyonu var? Burada Stop Dans Olimpiyatlarının iki şampiyonu var. Hediyelerini veriyoruz.
Hacı Cavcav. Herhalde bu pembe olan erkeğe, bu da kıza.
Ya olur mu Karagöz? Pembe olan kıza.
Öyle mi? Ha tamam.
Tabii ki.
Al bak.
Al bakalım. Hoppala.
Tamam şimdi hep, hepiniz oynayacaksınız. Ön tarafa geçin.
Ya çocuklar tamam o zaman hep beraber oynayalım.
Hep, hepiniz hep beraber oynayacağız. Geçin bakayım ön tarafa.
Gel öne gel, öne gel, öne.
Ön tarafa gel. Ön tarafa, ön tarafa.
Öne öne öne.
Hazır mıyız? O zaman başlıyoruz şimdi, değil mi?
Deve. Allah. Deve.
Güzel. Hocam işin kolay. Hepsi dinliyor seni. Cüce.
Cüce. Cüce küçük.
Deve.
Deve büyük olur.
Cüce.
Cüce.
Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Deve.
Cüce kalacaktık ya.
Deve. Son kez bakalım, iyi dikkatle. Hazır mısınız? Hadi bakalım deve. Cüce.
Çocuklar bayağı akıllı ya.
Deve.
Hmm.
Cüce. Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Evet. Bu oyunumuz da burada sona erdi. Artık Hacı Cavcav bize gitme vakti geldi.
Öyle mi?
Evet.
Karagöz sen zaten giderken bol bol türkü söylersin şimdi.
Evet.
Türkücü oldun ya. Sen o zaman şöyle güzel bir türkü söyle.
Evet. Söylerim, söylerim.
Öyle yürüyelim. Yolumuz en azından kısalır biraz türkü söyleye söyleye gidersek.
Evet, tamam, tamam. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hadi. Düş arkama hadi.
Öyle mi?
Hadi.
Ya hadi yürüyelim bakalım ya. Yürümekten yoruldum ben zaten Karagöz. Fazla yürümeyelim ama.
Yükledim karanlığı, ışıklara yürürüm, yıldızları aşerim, rüyalara yürürüm.
Arkaya gidin, arkaya. Arkaya.
Göç dediğin hiç bitmez, bitmeze yürürüm.
Arkaya git, arkaya, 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 arkaya.
Gurbettir memleketim, yalnızlığa yürürüm. Uyur iken yürürüm, güler iken yürürüm, yağmurlarla yürürüm, özlerken yürürüm, doğar iken başladım, büyür iken yürürüm, çarıkların aşındı, ölür iken yürürüm.
Çocuklar arkaya gidin, arkaya gidin, arkaya. Tamam. Son durağa geldik çocuklar. Hadi güle güle.
Evet, hadi Allah'a ısmarladık. Çocuklarla hep beraber bir fotoğraf çekelim, öyle gidelim.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Gel Hacı Cavcav. Gelin bakayım çocuklar, hep beraber şöyle bir fotoğraf çekineceğiz. Ondan sonra yirmi üç Nisan fotoğrafından sonra gideceğiz. Hadi bakalım. Herkes buraya baksın bakayım hadi.
Gel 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 buraya gel.
Bak hadi durun oraya, oraya.
Bakın bakın bakın.
Gelin.
Gel gel gel. Dön o tarafa dön, o tarafa dön. Şimdi herkes böyle yapsın.
Geçin. Evet. Hazır mısınız?
Böyle yapın böyle.
Evet. Hazır mısınız? Evet, her hep beraber patates diyeceğiz. Hadi bakayım. Patates. Hep beraber yirmi üç Nisan diyoruz. Hep beraber yirmi üç Nisan. Daha sonra Hollandaca Ardapı.
Hadi Ramazan.